Fenerbahçe Yorumları kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin gündemdeki anlık haberlerini kaçırmamak ve kanalıma destek olmak için aşağıdan kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
Ben çok harika bir transfer dönemi geçirdiğini düşünmüyorum.
Fenerbahçe'nin mi?
Evet.
Tamam.
Birçoklarının aks-, aksine bilmiyorum yani.
Yani yaz döneminden itibaren devam eden bir
Ne anlamda
Evet.
süreçten bahsediyorsun.
düşünmüyorsun Fırat?
Düşünmüyorum.
Mesela ne?
Çağlar'ın bon, mesela ne yapıldı? Çağlar'ın bonservisi alındı.
Tamam.
Doğru mu?
Hı hı.
Hani hocaya yok şunu mu diyorsun?
Alın bir. Hoca için yok hayır dedi ya Ali Ko-, Ali Koç da Sayın Başkan, hayır Sayın Başkan daha ne yapsın dedi ya.
Yok yok hoca, hocaya rağmen mi? Ha şeyi tamam özür dilerim.
Şimdi Çağlar'ın bonservisi alındı.
Tamam.
yirmi, yirmiye yakın paraya En-Nesyri alındı.
Hı hı.
Amrabat alındı.
Hı hı.
Oğuz alındı altıya. Ferdi gönderilip, Ferdi gitti, Kostić geldi. Batshuayi gönderilip Cenk Tosun geldi. Yani baktığın zaman En-Nesyri'yi söyledim.
En-Nesyri de geldi bu arada. Ha.
İyi bir paraya En-Nesyri geldi. Yani
Yani Batshuayi gönderip En-Nesyri geldi aslında. Çünkü Dzeko da duruyor. Dzeko da var.
hayır ben forvet sayısından bahsediyorum. Ya Batshuayi gitti. Tam sen ikinci forvet olarak söylüyorsun.
En-Nesyri geldi. Ya hayır yani hangisini ikinci yaparsan sen bilirsin ama bence kaliteyi sen yükselttin aslında orada yani.
<laughs> Hayır. Yükseltti de hayır şunu demek istiyorum. Yani e,
doksan dokuz puan toplayan Fenerbahçe'nin üzerine yapıldı bu transferler bu arada.
ya ama doksan dokuz puan topladı ama işte Ferdi gitti.
Doğru.
Osayi var ama yok gibi performans anlamında.
Ferdi hesapta olmayan bir hamleydi. Ona bir şey diyemem ben. Hani son dakikada böyle bir ısrar etmesi Ferdi'nin yüksek bonservis olması.
Yani demek istiyor ki yani Ferdi
Anladım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
gitti de oraya bir orijin bir bek alabilirsin yani.
Çağlar, En-Nesyri, Amrabat, Levent, Oğuz, Kostić, Cenk Tosun.
Hı hı.
Ee, iyi oyuncu hepsi. Sara peki bunların yanında nasıl bir oyuncu?
İlk alınırken normal hani orta olarak gözüküyordu.
Para değil ama para, çok büyük para verdiler.
Para olarak yüksek evet doğru.
Ha, niye o parayı verdiler?
Ama ilk alınırken hiç kimse böyle konuşmuyordu.
Çünkü potansiyelli.
İlk alındığında.
Şimdi şöyle şunu demek istiyorum. Ya daha iyi kadro kurum, kurabilirdi bence. Rafa. Ya Rafa gibi bir oyuncu aldı mesela Beşiktaş.
Hı.
Osimhen kiralık da olsa Galatasaray aldı. Sara aldı. Yani bu oyuncular kötü oyuncu değil. Kimse yanlış anlamasın ama her şeyi değiştirebilecek, oyunu değiştirebilecek bir oyuncu alabilirdi Fenerbahçe. Oyuncuyu almadı bence. Burada yani
Adam orada istemiyor. Orada oyuncu istemiyor.
ama orada tamam o da, ama bazı, bazen hoca yap, ho-, hocaya rağmen alıyorsun ya bazen.
Fırat. Şimdi ama buradaki şu tam o hocaya rağmen aldıkları aldığı oyuncular şimdi onlar yani herkes alır. Mesela hani Oğuz'u kim almaz ki? Yani Oğuz'u almak için ha, hoca da tanımaz Oğuz'u. A milli takım oyuncusu alındığında.
Peki.
Çağlar'ın bonservisini kim almaz? A milli takımın stoperi. Ama şimdi bu Amrabat'ı kim istedi? Ortalığı yıktı.
Hı hı.
Kendisi istedi. Bu Nesri'yi Nesri'yi
Sen Maximin bu arada. O da olmuş.
Aa, sen Maximin de var.
kendisi istedi.
Bravo.
Maximin'i kendisi istedi. Yani Ali Bey çok mu istiyor bir adama gidip dünyanın parasını vermek Maximin'e?
Tabii tabii.
Yoksa yani bunu o istedi. Kostic'i kim istedi? O istedi. Bunları o istedi yani.
Zaten şey atıyorsan eğer bak yeşil tık vardır ya, artı.
Hı.
Bir de kırmızı çarpı vardır. Çağlar geldi, yeşil tık mı? Performans olarak soruyorum. İyi bir değil.
Şu anda değil, evet.
Tamam, Amrabat tartışılıyor, konuşuluyor.
Ya oynatmamaya başladı hoca. Evet.
Oynatmamaya başladı.
Yoksa oynarken iyiydi aslında.
Cenk Tosun, Saint-Maximin, Kostic iyi. Tamam, kötü değil ama demek istediğim şey şu.
Anladım.
Yani oraya gelip böyle iyi, wow diyeceğim bir oyuncu performansı yok ortada bence. Var mı?
Ya ben bir,
Bu acaba oyuncuyla ilgili, oyunla ilgili işte sorun
Oyunla
bir dakika ben
o.
ilgili de olabilir. Yani biraz oyunla, oyunla ilgili de olabilir tabii ki.
Fırat'a bir şey soracağım ya. Tamam, bir şey sorabilir miyim?
Tamam.
Bu Fe-, Fred wow diyeceğimiz bir oyuncu değil miydi geçen sene?
Sonrasında bitirelim.
Tabii işte hepsi öyleydi.
Yok yok Fred, Fred. Şimdi geçen sene bu Fred
İrfan da öyle. Evet, Fred de öyle. İrfan da öyle.
Doğru.
Zaten düştü hepsi.
cezalı oldu diye Kadıköy'de dükkanlar kapandı ya.
Doğru.
Zaten Beşiktaş'ta ya ne kadar fark ediyor oyun ve oyuncular.
Şimdi ya bu çocuklara, bu çocuklara ya bir tane oyuncu düşer tamam, iki düşer tamam, üç düşer tamam.
Doğru.
Ama şimdi İsmail Kartal'dan aldığın kadronun tamamı düşünce e bu hocalık bir şey.
Evet.
Kendi aldığı oyunculara bile neredeyse oynatmıyordu. Nesri'yi biz bas bas bağırdık ki ya bu adam büyük oyuncu bak, büyük oyuncu.
Peki.
Niye oynatmıyorsun ya adamı? Amrabat'ı soktu savunmanın içine. Amrabat gibi efektif baskıyı Avrupa'da en iyi giden oyunculardan bir tanesi.
İsmail Kartal demişken İsmail Hoca'ya da yeni görevinde başarılar diliyoruz.
Ama neredeyse yok etti ya. Fred'i yok etti. İsmail Hoca'ya başarılar.
Persepolis'e gitti. Fenerbahçe
Fenerbahçe transferde gaza bastı. P S G'nin yıldız sağ kanat oyuncusu Marco Asensio gündeme geldi. yirmi dokuz yaşındaki İspanyol oyuncuya Saint-Maximin ayrılırsa teklif yapılacak. yirmi milyon euro değeri olan oyuncu bu sezon çıktığı on beş maçta iki gol dört asistlik bir performans sağladı. Galatasaray'ın da bu oyuncuyla ilgilendiğini söyleyelim. Bir diğer habere geçelim. Diego Carlos transferinden sonra haftalardır Galatasaray'ın ilgilendiği Milan Skriniar'ı da kadrosuna katan Fenerbahçe'de sırada forvet hamlesi var. Fenerbahçe Talisca transferini bitirse de daha iyi alternatiflerine bakmaya devam ediyor. Saint-Maximin'i yollayıp forvet transferi yapmak isteyen Fenerbahçe yönetimi, dünya yıldızı bir kanat oyuncusunu bitirmek istiyor. İsmi sır gibi saklanan oyuncu Leroy Sané. Yönetim bu transfer için kesenin ağzını açtı. Sözleşmesi sezon sonu bitecek oyuncu için şu anda tüm şartlar zorlanıyor. beş milyon euro değeri olan yirmi dokuz yaşındaki Alman yıldız oyuncu bu sezon çıktığı yirmi iki maçta yedi gol iki asistlik bir performans sağladı. Fenerbahçe'ye transfer yapılmak istenen bir diğer mevki ise sol bek. Şu anda listenin başında Slavia Prag'ın yirmi yaşındaki atletik sol kanat beki El Hadji Malick Diouf için tüm şartlar zorlanıyor. bir seksen üç boyundaki genç oyuncunun on altı milyon euro değeri var. Bu sezona fırtına gibi başlayan oyuncu yirmi dokuz maçta altı gol üç asistlik bir performans sağladı.
Oyuncu dünya devlerinin radarına girmiş durumda. Alınırsa Fenerbahçe'nin sol bek pozisyonu için gerçekten muhteşem bir transfer olur. Fenerbahçe Diouf'un alternatiflerini de belirledi. Sarı lacivertler Manchester United'ın bu sezon kadroda düşünmediği oyuncu için harekete geçti. Bu isim Malacia. on beş milyon euro değeri olan yirmi beş yaşındaki Hollandalı sol bek bu sezon sadece yedi maça çıktı. Gol ve asist katkısı sağlayamadı. Feyenoord altyapısından çıkan oyuncu iki bin yirmi iki yılında on beş milyon euro bonservis bedeliyle Manchester United'a transfer olmuştu. Fenerbahçe'de tekrardan kendini bulabilir. Fenerbahçe ile adı anılan bir diğer isim ise bu sezona fırtına gibi giren Göztepe'nin Brezilyalı forvet oyuncusu Romulo. Sezon sonu olası Edin Dzeko ayrılığı için forvet isimleri bakan Fenerbahçe genç oyuncuyu yakından takip ediyor. yirmi iki yaşındaki oyuncu sezon çıktığı on sekiz maçta on gol altı asistlik müthiş bir performans sergiledi. Fenerbahçe bu oyuncu için sezon sonu teklif yapacaktır. Devre arası transferi mümkün gözükmüyor. Fenerbahçe'de Bright Osayi Samuel sorunu devam ediyor. Bir türlü sözleşme yenilemeye yaklaşmayan oyuncu ile yollar ayrılabilir. Yerine oyuncu bakılmaya başlandı. Gidilen isimlerden biri de Nelson Semedo. iki bin yirmide otuz iki milyon euroya Barcelona'dan Wolves'a transfer olan otuz bir yaşındaki Portekizli oyuncu bu sezon çıktığı yirmi maçta üç asistlik performans sağladı. Sözleşmesinin sezon sonu bitecek olmasını fırsat gören Fenerbahçe bu transferi çok uygun maliyetlere bitirebilir. Bir diğer istenilen oyuncu ise on sekiz yaşındaki Bozumana Traore. Son yıllarda genç oyuncu parlatmasıyla öne çıkan Fenerbahçe, Fildişi Sahilli genç oyuncu için görüşmelere başladı. İsveç Ligi'nden Hammarby'de forma giyen dokuz milyon euro değeri olan sol kanat oyuncusu, takımında çıktığı yirmi üç maçta dokuz gol dört asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe kulübü bu oyuncuyu geleceğe yatırım olarak görüyor. Video bu kadardı. Kanalıma abone olarak Fenerbahçe'nin gündemini takip edebilir ve bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.